Başımıza da iş açtık. Bir sürü meseleler oldu. Bununla ilgili Aynur ve Berke arasında galiba bir problem yaşandı. Görelim, görüntü üzerine konuşalım isterim. O anda anlamadık ama asıl mesele başka bir şeymiş. Onu hep birlikte görelim. Sonrasında benim de size soracağım bir şey var, tam hatırlamadım. Onu da konuşalım isterim. Evet, buyurun. Bağrı yanık.
Murat. Oğuzhan Çengel.
Bir şey söyleyeceğim ben. Oğuzhan Çengel mi?
Bağrı yanık Ne demek ya?
Neden?
Acı çekeni.
Bağrı açıksa benim bağrı açıksa Görkem.
Bağrı Bence.
Görkem.
Net Görkem. Tamam.
Görkem.
Ben de yine Görkem.
Adam göbek deliğine kadar
Görkem demişti bu arada.
Demiş miydi?
Bağrı açık dedi.
Bağrı açık.
Açık ya.
Biz onu yanık yaptık.
Nasıl böyle olacağını?
Böyle olacağını biliyorum.
Kimin böyle olacağını biliyordun?
Bu şeyleri yaşayacağımızı biliyorum.
Benim yaptığım şeyden dolayı mı?
Senin bir şey yok burada.
Bir dakika abi.
Böyle olacak.
Sen yapıyorsun.
Sen. Ben ne yapacağım?
Elenmez.
Mikrofon var.
Tamam.
Gizem hakkında bağrın açık diye konuşursam aynısını yaparsın mesela.
Bir dakika, anlamadım.
Ben demiştim bağrı açık.
Neyi?
Aynen.
Gizem'i mi savunuyorsun şu an? Anlamadım.
Sen aynı Görkem için, sen Görkem için bağrı açık gibisinden yorumlar yaparsan.
Ya tamam, tahmin ettim sadece. Abartma.
Ha, ben kavga bir şey abartmıyorum şu anda.
Hayır,
Bak orada bir şey söylememek için canım çıktı farkındaysan.
Ya o değil.
Öyle davranma.
Şundan dolayı, şundan sonra öyle oldu.
İki gözüm önüme aksın sadece onunla.
Ondan önce sen böyle değil.
Sadece bununla alakalı.
Meseleyi öğrenmiş olduk.
Orada Aynur yani öylesine gülerek, dalga geçerekten konuştuğunu düşünüyorum, değil mi?
Peki Hanım.
Evet.
Yani ciddi bir şekilde söylemedi. Hoşuna gittiği için o tepkiyi vermediğini düşünüyorum.
Berke.
Bir amaç uğruna yapmış olduğu bir şey olduğunu asla düşünmüyorum. Ama yine de her erkeği huzursuz edebilecek konular. Yavaş yavaş bunları da toparlayabileceğini düşünüyorum. Hani biz de arkadaşız zaten, şu an bir durumumuz yok. Ama ufak ufak yavaş yavaş ben çok fazla dikkat ediyorum. O da dikkat ediyor. Hakkını yemiyorum asla. Ufak tefek olabiliyor bazen. İnsan evladıyız. Bizim de moralimiz bozulabiliyor ama dediğim gibi her şey yavaş yavaş düzeleceğini düşünüyorum. Dikkat ederek.
Berke arkadaşım bunu benim iyiliğim için istiyor. Çünkü neden? Onun değişik bir kitlesi var ya, o kitle hani bunu da alır. Bu sefer sen yine farklı bir şekilde gösterilirsin aynı. Hani hala Görkem'le uğraşıyor vesaire. Ya ben o an için bunu düşünmedim. Ama o benim yerime de beni düşünüyor. Yani yanlış bir tepki verdim ama aynı evdeyiz. Hani tahmin de ediyorsun.
Ama Aynur'sun sen yani.
Yani Spontane gelişti.
Aynur bunu söyler.
O an aklıma geldi sesli bir şekilde. Orada bütün herkesi hani tahmin ettim hatta. Hani şu şunu alır, bu bunu alır sesler. O isim olduğu için birazcık şey oldu. Yanlış bir şey yaptığımın farkındayım.
Özür dilemem gerektirecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Yok yok.
Kendi adıma kötü bir şey yaptığımı düşünüyorum ve kendimden özür diliyorum.
Evet. Öykü Hanım, biz zaten bu konuyu dün akşam da görüntülü çok uzun saatler konuştuk. Gerçekten o söylediği için söylüyorum. Onun iyiliği için istiyorum her şeyi. Çok fazla şeyle uğraşıyor ve psikolojisi ister istemez bozuluyor. Ondan dolayı da mod düşüklüğü yaşıyor. Ben zaten geçen sabah o yüzden söyledim her konuda yanındayım diye. Bazı yaptığım hareketler de aslında onun üstünden kendi üstüme almak için bütün tepkileri. Dediğim gibi yani yavaş yavaş çözülmeyecek hiçbir şey yok.
Geçtik o ateşlerden, biz de geçtik diyorsun.
Geçtik.
Bu aşamada da Berkeciğim orada canım arkadaşım, arkadaşımı birazcık destek oluyorum derken dün senin verdiğin tepki hiç öyle bir tepki değildi.
Ben kendi adıma
Yani bir erkek olarak da bozuldun.
tabii ki. Yani normal olarak, insan olarak.
Yani ortada eğer arkadaşlık varsa senin bozulacağın kadar bir şey yok demektir. Bunu da söylemek gerekir.
Öykü Hanım, ben hiçbir zaman hiçbir hissime itiraz etmedim zaten. Ama şu an böyle olmasının daha doğru olduğunu düşünüyoruz. İkimiz de karşılıklı olarak konuştuk. Daha sağlam, emin adımlarla ilerlemek için böyle söylüyorum ben kendi adıma.
Yani Aynur'a sormak isterim. Sence bu tarz bir sahiplenme bir ilişkide olması gereken bir sahiplenme değil mi?
Evet. Yani ama o şu anki benim
Buna izin veriyor musun yani?
yok. Normal şartlarda izin vermeyeceğim bir durum. Çünkü benim arkadaşım. Ama o şu an yani biraz üzgün olduğumu, bunun yani sadece linç başka şeylerde olduğunu bildiği için, benim iyiliğimi istediği için orada bir şey yaptığı için zaten susuyorum. Ama normal şartlarda benim izin verebileceğim bir şey değil.
Duruma ve şartlara göre değişir diyorsun.
Şu an için normal buluyorum.
Hayır, şunun için söylüyorum. Sen buna izin verdikçe çünkü konu daha da karşı taraf açısından umut verir hale geliyor. Ve sen ben sana bunları yapmadım ki dediğim bir güne gelebiliyoruz bir anda. Bunların iznini vermedim diyebilirsin bir anda yani.
Şöyle, bence onun sınırını daha iyi bilecek. Çünkü zaten arkadaşız.
Hı hı.
<laughs> İkide bir arkadaş demem yok mu? Neyse hatırlatmayayım.
Yani bizim de burada yeni tecrübe ettiğimiz bir durum bu. Yani ilişkinin tüm konforundan, katkılarından, rahatlığından ya da pozitif taraflarından faydalanıp negatif taraflarından ama biz arkadaşız diye kenara çekilmek bizim de yeni tecrübe ettiğimiz bir durum.
Evet.
Dolayısıyla buna razı olan biri varsa çok şanslısın. En azından onu söyleyebilirim.
Yani şöyle, daha önce
İyi bir arkadaş mı bilmiyorum.
çok şeyler yaşadık vesaire. Ondan sonra hemen benim bir şeylerim oldu falan filan. Yani şu an Aslında çok zor bir şey yapıyoruz. İkimiz için de çok zor bir şey. Çünkü bir yerde hani o günleri hatırlamak istemiyorsun. Ona göre hareket etmek zorundasın. O da çok zorlanıyor.
Ki hatırlayın diye her şeyi yapacaklar.
Evet, o çok zorlanıyor, ben de zorlanıyorum ama yapmaya devam edebilirler. Ben zaten şu an kendim için bunu, o da kendisi için arkadaş olarak birbirimizi tanıyoruz. Hani bu ikimiz için de en doğrusu olacak gibi geliyor.
Evin içinde de biz çok yani eskisi gibi hiçbir şekilde değiliz. Daha anlayışlı davranıyor bana. Ben daha anlayışlı davranıyorum.
Evet, onu görüyoruz. Çok özenli davranıyorsunuz.
Evet. Evet. Karşılıklı oluyor tamamen bu ama işte. O yüzden de çok mutluyum yani. Benim açımdan hiçbir sıkıntı yok. Keyfim yerinde.
Peki. Kızlar hiçbir tepki göstermediniz ama olmamış gibi de davranacak bir durum da yok. Aynur'cum sen sana hediye edilen, Görkem'in hediye ettiği ayıyı attın mı?
Aa, ben görmedim.
Ben de görmedim.
Aa, ben de görmedim.
Yani ben başka bir şey yapıyorlardı o ara. O ara attım. Gerek yok.
Gören var mı?
Sadakam olsun.
Ben görmedim.
İlayda.
Aldığını gördüm.
Ne zamandı bu? Bugün müydü? Dün müydü?
Bana su döktüğün gün değil mi?
Televizyonun önünden alınan ayıcık mı?
Pregala'da mıydı?
Evet, Pregala'da Öykü Hanım. Hatta bir anda Aynur'un elinde ayıcığı gördüm. O sırada Nihle'nin ayıcıkları var ya, onunla karıştırdım. Ne yapıyorsun Aynur ayıcıkla? O da dedi ki çöpe atacağım. O liman bu dedi. Hani öyle anladım ben onun olduğunu.
Evet, o liman dediğini şimdi hatırladım. Evet. Hayır, enteresan, kimsenin haberi yok. Gayet sessiz sessiz gittin, öyle bir attın.
Ben bugün
Bir şahit olan varmış. Bir tek ben mi gördüm acaba, yanlış mı gördüm diye. Çünkü bir anda o çünkü.
Görkem bugün hatta geldi dedi ki ayıcığım nerede? Hani ayıcık nerede falan dedi. Ben ona da dedim Aynur attı dün dedim. O da çiçekleri de atsın o zaman tarzında bir şey söyledi hatta.
Yani çiçekler şöyle, biz şimdi Buse'yle yan yanayız ya, onun tarafında. Ben de <laughs> karıştırıyorum yani çiçek onun mu acaba diyerekten atmadım.
O kadar sahiplenmemişim ki diyorsun.
Onunkisi ise onu da atayım.
Bu senin zannettiğin an bile oluyor.
O taraftaydı ama o yüzden.
Biz de öyle konuştuk bu arada Öykü Hanım.
Ondan sonra onu atmayı unutmuşum.
Böyle bir konuşma geçti.
Yani böyle olacağına keşke hiç almamış olsaydı diye düşünüyorum. Gerek de yok. Ben tamamen unutmuşum zaten onları atmayı vesaire. Bir de daha önce de öyle şeylere şahit olduk, atma olaylarına vesaire. Hani ben daha çok herkes meşgulken yapmak istedim atma olayını.
Evet, öyle yaptım.
Çünkü herkes orada bir şeyle ilgileniyordu. Ben de gideyim atayım.
Yani tek gören senle beniz İlayda demek ki yani.
Evet, Öykü Hanım.
Bir derece görmüş. Gördüm o anı. Çünkü üzerine de konuşulmuyor. Normalde hani sen nasıl atarsın da işte bu üzerinde konuşulacak bir mesele aslında. Kaşla göz arasında gizlice hemen orada el çabukluğuyla attın gönderdin. Görkem, evet. Tabii ki söz vereceğim.
Yo, ben burada kötü bir şey görmüyorum. Hatta bence geç bile kalınmış bir şey. Yani hem bu sonuçta şu an arkadaşlar da olsa bence Berke'ye göre bence önceden kaldırılması, atılması lazımdı. Ben bunu bir saygısı olarak da görmüyorum. Sonuçta böyle şeyler bitince hani eskiyi hatırlatır ya da başka şey olur, Berke'ye yapılan bir saygısızlık olur diye. Ben buna bir art niyet aramıyorum.
Peki.